Ankara'yı bekleyen tehlike gün yüzüne çıktı. Kahramankazan Belediye Başkanı Serhat Oğuz ve muhtarlar bölgeden canlı yayın yaparak seslendi. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin hafriyat döküm alanı olarak kullandığı Dağyaka bölgesinde toprak kaymaları ve çatlaklar meydana geldi. Ankara'nın ana içme suyu isale hattının geçtiği bölgede oluşan çatlaklar içme suyunu tehdit ediyor. Kahramankazan Belediye Başkanı Serhat Oğuz, İçme suyu borularının patladığını söyleyerek Mansur Yavaş'a seslendi.
Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Büyük bir tehlike kapımızı çalabilir. Şu karşıda gördüğünüz alanlar Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin binlerce metreküp dökümünü, harfiyatını yaptırdığı yer. Burası Dağyaka döküm sahası. Arazide zaman zaman gördüğünüz çatlaklar var. Şu fabrikanın direklerini görüyor musunuz? Nasıl yamulduğunu görüyor musunuz? Yukarıdaki arazi döküm sahası olarak kullanıldığı için binlerce tonluk bir baskı zemine yapıyor ve bu zemin şu üzerinde bulunduğumuz yeri aşağıya doğru kaydırıyor. Kurtboğazı'ndan Ankara'daki içme suyunun taşındığı borunun üstündeyiz şu anda. Derhal Dağyaka harfiyat döküm sahası durdurulmalı. Eğer durdurulmaz, oraya binlerce tonluk döküm yapılmaya devam edilirse bu zemindeki ana isale hattı patlayacak. Bu yol dümdüzdü. Burada bu engebeli arazi yoktu. Ama şimdi arazi bu tarafa doğru geliyor. Bakın görüyor musunuz? Ciddi bir tehlike bu. ASKİ'den arkadaşlar da gelmişler, bakmışlar, tehlikeyi de tespit etmişler. Biz herkesin dikkatini buraya çekmek istiyoruz. İhmal edilecek bir bölge değil, bir alan değil. Ankara'nın ana isale hattı buradan geçiyor. Yetkililere tekrar çağrıda bulunuyoruz. Bir dakika bile kaybedecek vakit, zaman yok.